Efendim bu dakikalar hiç geçsin istemiyorum. Çünkü bir tarafımda Binnaz ablamın hazırladığı odun ateşinde cizlemeler, bir tarafta da Fatma teyzemin hazırladığı bulama. Asiye abla, ben bunu nasıl ayıklayacağım?
Buyurun.
Sizin mercimekler dörtte bir büyüklüğünde. Başka bir yerde belki de tadamayacağınız bir dolma tarifi vereceğim sizlere. Çünkü mürdüklü dolma öyle her yerde bulabileceğiniz bir dolma değil. İşin kaynağındayım. Yani Tekirdağ köftesinin çıktığı noktadayım. Pişirme teknikleri balıkta nedir diye sorarsam galiba yüzde doksanı bu masada var şu an.
Turgay Başyayla'yla Lezzetli Tavsiye yarın T R T bir'de.